Merhaba sevgili usta kasaplar. Bugünkü tarifimiz hafta sonu tezgahınız için. Hem de bu tarifimizde hazırladığımız bir sosla üç ayrı lezzet çıkartacağız. Şimdi malzemelerimizi sayıyorum. Şenpiliç lokum bonfile, kemiksiz but eti, ince kıyılmış biber, ayçiçek yağı, soya sosu, susam, fesleğen sosu, ince kıyılmış maydanoz, kekik, ince kıyılmış kapya biberi, granül soğan, bal, kırmızı biber, sarımsak tozu, taze kekik, karabiber, tuz ve biberiye. Malzemelerimiz hazır olduğuna göre tarifimize başlayabiliriz. Karıştırma kabımızın içine ilk önce ayçiçek yağını bırakıyorum. Sonra soya sosunu, ince kıyılmış biber, kırmızı biber, kekik, sarımsak tozu, granül soğan, ince kıyılmış maydanoz, biraz bal ve tuzumuzu ilave ediyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Sosumuz hazır. Şimdi sunum tepsisine tavukları diziyorum. Ee, ilk önce kemiksiz butu alıyorum. Şimdi lokum bonfileyi. Izgaralık için hazırladığımız tavuklarımızı tepsilerimize aldık. Şimdi sırasıyla soslamaya başlıyorum. Üç tepsimize de hazırladığımız sosu döktük. Tepsimizin bir tanesini bu şekilde bırakıyoruz. İkinci tepsimize fesleğen sosu ekliyoruz. Üçüncü tepsimize ise susam, taze kekik ve taze biberiye. Sunum içinse kırmızı biber kullanıyorum. Sevgili usta kasaplar, tarifimiz hazır. Siz de bu tarifimizi deneyerek hafta sonu tezgahlarınızı şenlendirebilirsiniz. Şenpiliç Usta Kasap Instagram hesabı ve YouTube kanalından bizi takip ederseniz birbirinden lezzetli tarife ulaşabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.